BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da göründüğü gibi bugün TÜPRAŞ üzerinden biraz konuşmak istiyorum ve TÜPRAŞ üzerinden hakkın, TÜPRAŞ hakkında yorumlarımı, analizlerimi sizlere de anlatmak istiyorum. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz hızlıca konuya geçebiliriz aslında. Şimdi Tüpraş'a geldiğimiz zaman şu anlık fiyatı yüz yirmi dokuz virgül yirmi T L olduğunu söyleyebilirim. Bugün yüzde birlik bir düşüşlük var. Haftalık olarak yüzde dörtlük ekside, iki bin yirmi beşte yüzde üç nokta altmış sekizlik ekside, iki bin son altı ayla baktığımız zaman yüzde iki nokta doksan ikilik, son bir yıla baktığımız zaman yüzde yirmi üçlük olarak bir düşüşlük olduğunu söyleyebilirim. Yani zirvesi yüz yetmiş dört T L'ler o civarlarda, yüz seksen civarlarında arkadaşlar bir zirvesi bulunuyor. Şimdi Tüpraş'ın bu kadar hırpalanması, bu kadar yara alması, bu kadar sonuçların kötüye gitmesi aslında geçen yıl rafine bakımı vardı. Bir dört ay sürecek bir bakım vardı. Orada biraz sıkıntı çıkarttı. Ondan sonra o yaşanan siyasi olaylar, politik olaylar, Brent petrolün bu kadar düşmesi ve dünya çapında bir kriz ortaya çıkması, ekonomik kriz ortaya çıkması, tasarruf yapılması bunun Tüpraş'ı çoğu etkileyen nedenlerden biriydi zaten. Şimdi aracı kurum beklentilerde geldiğimiz zaman aracı kurum beklentilerinde satışlar yüz yetmiş altı milyar kadar bir satış bekleniyordu. F A Ö sekiz nokta yetmiş yedi milyar kadar bir sekiz virgül yetmiş yedi milyar olarak bir F A Ö bekleniyordu. Net kâra geldiğimiz anda yüz elli bir milyon, çok komik bir rakam. TÜPRAŞ için çok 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 komik bir rakam bekleniyordu. Ne gerçekleşti? Ona gelecek olursak satışlar yüz elli sekiz milyar kadar oldu. yüz yetmiş altı milyar bekleniyordu. F A Ö'ye baktığımız zaman sekiz nokta yetmiş yedi milyar bekleniyor. yetmiş sekiz virgül yetmiş yedi milyar bekleniyordu. F A Ö'ye baktığımız zaman dokuz nokta dokuz milyar yedi yüz elli bir milyar milyon kadar bir F A Ö gerçekleştirdi. Net dönem karı ise burası çok çok komik bir rakam aslında. TÜPRAŞ için çok küçük rakamlar bunlar ama şu anlık yaşadığı olaylardan dolayı bir şey diyemiyoruz. Aslında doksan yedi milyon kadar çok çok komik bir rakam, çok çok düşük bir rakam açıklamıştı bizlere. Özet bilançosuna gelecek olursak dönem varlıkları yüzde on iki, duran varlıklar yüzde sıfır olarak pozitif, toplam varlıklar yüzde beş olarak düşmüş, finansman borçları yüzde bir olarak düşmüş. Burada benim en çok şaşırdığım olay işte doksan yedi milyon açıklaması. Bu beni şaşırmıştı çünkü çok kötü bir bilanço. Bunun yanında sen altmış milyar T L'den yirmi beş milyar T L'ye nasıl döndün? Çünkü cebinde bir kasasında bir cash vardı. altmış milyar T L kadar bir cash'i vardı. Bu son çeyrekte yirmi beş milyar kadar düştü. yirmi beş milyara kadar düştü arkadaşlar. Yani baktığımız üzere ortalama otuz beş milyar kadar bir keşe son çeyrekte gitti. Geçen yılın aynı net karına bakacak olursak iki bin yirmi dördün aynı çeyreğinde dört, birinci çeyreğinde dört yüz kırk iki mili-, mili-, milyon kadar arkadaşlar bir net kar açıkladı. Bu yıl baktığımız zaman onun dörtte biri aslında. Burada da göründüğü gibi yüzde yetmiş sekizlik bir düşüş var. F K'ya geldiğimizde on iki virgül elli altı F D bölü F K dört nokta yirmi beş P D bölü D D'si sıfır nokta seksen sekiz, Pigron'a eksi sıfır nokta on yedi, net borç bölü F K ise eksi sıfır nokta kırk dokuz. Brüt kar marjına geldiğimiz zaman brüt kar marjı arkadaşlar iki bin yirmi dördün son çeyreğinde altı nokta elli beş iken iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde sekiz nokta otuza zıplıyor. F O K marjlarında yani baktığımız zaman marjlarda bir iyileşme görünebiliyor aslında. F O K marjına geldiğimiz zaman dört nokta altmış dörtten altı nokta on beşe çıkıyor ama net kâra geldiğimiz zaman, net kâr marjına geldiğimiz zaman iki nokta yirmi dörtten sıfır virgül sıfır altıya kadar düştüğünü görebiliriz. Onun haricinde burada temettüler hakkın, temettüler yolunda hiçbir sıkıntı bulunmuyor. Temettülerini her şekilde dağıtıyor. Aynı Doğaç gibi Tüpraş'ta yüzde yüz bir temettü kağıdı. Tüpraş'ta uzun vadeli kalınmanız lazım. Tüpraş yani Tüpraş ağır gider ama ağır bir şekilde gider. Kazandırır, yatırımcısını güldürür, yatırımcısını hiçbir zaman mutsuz bırakmaz. Aynı bu şekilde yüz yirmi dokuz T L'deyken bile yedi T L yedi T L temettü dağıtıyor. Ya bu kadar zarar açıklarken iki bin yirmi beşte temettü dağıtmamazlık yapmıyor. Dağıtmaya devam ediyor. Bunlar yaşanırken bile temettü dağıtan ve güzel temettü oranlarıyla temettü dağıtan bir hisse varsa o hisseden kolay kolay sıkıntı gelmeyeceğini düşünüyorum. Analiz tavsiyelerine geldiğimiz zaman arkadaşlar yirmi tane analiz tavsiyesi var. beş tanesinin model portföyünde potansiyel ortalama gel-, getiri ise yüzde altmış üç nokta yirmi üç. yüzde altmış üçlük bir yükselme bekleniyor. Şimdi iki bin yirmi üçte de ortalama iki bin yirmi üçte de hedef fiyatı veren vardı. iki bin yirmi beşte de var, otuz Nisan'da gördüğünüz gibi yirmi iki Nisan, sekiz Nisan, yedi Nisan. Buralara baktığımız zaman Ziraat yüzde yetmiş sekizlik, Integral yüzde altmış altılık, Şeker yüzde kırk sekizlik, Küveyt Türk yüzde kırk birlik, Deniz Yatırım yüzde altmış ikilik, Gedik Yatırım yüzde kırk beşlik, Garanti yüzde altmış sekizlik, Halk Bankası yüzde elli birlik, T E B Yatırım yüzde altmış beşlik olarak yüksek yüksek, yani ortalamaya baktığımızda zaten altmışın üstü olduğunu görebiliyoruz. Sürekli bir altmışın üstünde bir getiri potansiyeli öne sürülüyor. Tabi bunların analiz raporlarınızı okumanızı tavsiye ederim. Faaliyet raporuna, yatırımcı sunumları. Bunları her videoda anlatmak istiyorum. Her videoda dile getirmek istiyorum ki bu size işlesin ve siz bunları yapın artık. Çünkü yapılması gerekiyor bunlar. Bunların hepsine tek tek bakılması gerekiyor.
Biz burada net satışta yüzde otuzluk bir kayıp bekleniyordu. F A K'ta yüzde otuz dokuz, yirmi dokuzluk net satışta, F A K'ta yüzde otuz dokuzluk net karda ise yüzde altmış sekizlik bir kayıp bekleniyordu. Zaten baktığım üzere çok büyük bir kayıplar olduğunu söyleyebilirim. Ben burada sizler için ne anlatabilirim? Ben burada sizler için iki bin yirmi beş beklentilerini söyleyebilirim. yirmi altı milyon ton yıllık üretim, bu öngörüdür. Bunun haberiniz olsun arkadaşlar. Net rafineri başına beklentisi beş altı dolar arkadaşlar. yirmi altı milyon ton yıllık üretim, otuz milyon yıl, ton yıllık satış, ortalama yüzde doksan doksan beş kapasite kullanım oranı, konsolide yatırım harcaması altı yüz milyon dolar. altı yüz milyon dolarlık bir yatırım harcamasına para ayırdığını söyleyebilirim. Yani Tüpraş'ın ben kötü olduğunu, şu an kötü ama ileriye dönük baktığın zaman çok ucuz bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Bu bilançolar illaki iyileşecek, bu bilançolar illaki toparlan-, toparlanacak, bu bilançolar da illaki pozitif gelmeye başlayacak. Bu o zamanlarda, yani şu an parası faizde olanlar ben o zaman girerim diyor. E benim topladığım maliyetle senin aldığın maliyet bir olmayacak ki. Sen bu b-, nerede gideceğini bileceksense zaten sen çok zenginsin, sen çok bambaşka bir insansın diyebilirim. E Bunu bilemeyeceksin, nerede düşer, nerede yükselir, nasıl gider bunu bilemeyeceksen piyasa koşulları, çünkü bizimki farklı oynuyor. Bizimki biraz daha değişik onla-, oynadığını söyleyebilirim. E bunları tahmin edem-, edemezsin yani, çok zordur bunları tahmin etmek. Yükselik, yüzde yüz yükselmesi, yüzde yüz düşmesi, bunlar çok zordur. İmkansızdır yani. Bunları takip edemezsen benim maliyetim ve senin maliyetin hiçbir zaman bir olmayacak ki. Bunların altını çizerim yani. Ben şu an Tüpraş yine biriktiririm. Köşede kalsın yani. Benim kar aldığım hisselerden Tüpraş alırım. Kar aldığım hisselerden Türk Hava Yolları alırım. Kar aldığım hisselerden büyük kağıtlar alırım. Ben öyle kar almadığım veya bütün paramla Tüpraş alırım demiyorum. Sadece değerlendiririm diyorum buralarda. Şimdi ben Tüpraş'ta ayrıyeten ne göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi saf Tüpraş'ın beklentileri var. iki bin yirmi iki iki bin otuz beş yatırım harcamaları altı yüz milyon dolarken iki bin yirmi beş iki bin otuz beşte, yani bu hedefleri değişilmiş, iki bin yirmi beş iki bin otuz beş arası sadece sekiz yüz milyon olmuş arkadaşlar. Yani burada üç yüz milyon artırılmış. iki yüz milyon arttırılmış, özür dilerim. Ve bu iki bin yirmi iki ile iki bin otuz beşte altı yüz milyonken iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beşte sekiz yüz milyon olmuş. iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş, iki bin yirmi iki ile iki bin otuz beşte bir nokta bir milyar dolar beklenti varken iki bin yirmi beş iki bin otuz beşte bir nokta dokuz milyar dolarlık bir beklenti var F A Ök'te arkadaşlar. Aşağı indiğim, indiğim zaman sürdürülebilir rafinaj Tüpraş'ın arkadaşlar. iki bin yirmi bir hedeflerine baktığımız zaman iki bin yirmi iki iki bin otuz beş tarih, tarihleri arasında iki nokta üç milyar dolarlık bir yatırım harcaması bekleniyordu. E, iki bin yirmi beş iki bin otuz beşten oldu üç nokta dokuz milyar dolar. Yani bunların ne olduğunu size en sonunda açıklayacağım. En sonunda dilim döndüğünce yorum yapacağım. Bunları bitireyim arkadaşlar. Sizlere daha güzel bir yorum yapmak istiyorum topluca. F A O K'e baktığımız zaman iki bin yirmi iki iki bin otuz beşte on üç milyarken iki bin yirmi beş iki bin otuz beşte tekrardan on üç olarak gözüküyor. Biraz daha aşağı inecek olursak, ben biraz daha ineyim, bunları geçeyim sizler için. Sıfır karbon elektrikli TÜPRAŞ arkadaşlar. iki bin yirmi birde hedefleri kümülatif şekilde iki bin yirmi iki iki bin otuz beşte bir nokta üç milyarmış dolar olarak. Tekrar iki bin yirmi birdeki F A O K hedefine baktığımız zaman iki bin yirmi iki iki bin otuz beş arasında dört yüz milyon, dört yüz milyon kadar bir F A O K hedefi varmış arkadaşlar. E peki bu iki bin yirmi beşte ne olmuş? Yani iki bin yirmi birde bir hedef koyulmuş, iki bin yirmi beşte bu ne olmuş? iki bin yirmi beşte bu bir nokta üç milyar dolarlık bir yatırım harcaması, yatırım hedefi varken bu iki bin yirmi beş iki bin otuz beş arası iki nokta sekiz milyar dolar kadar yükselmiş. Yani nereden baksanız bir nokta beş dolar kadar bir yükseliş var. iki bin yirmi beş iki bin otuz beş F A O K'ya baktığımız zaman F A O K'da neredeyse beş katına çıkmış, iki milyar dolarlık bir yatırım harcaması bekleniyor arkadaşlar. Saf Tüpraş'a geldiğimiz zaman iki bin yirmi iki iki bin otuz beş aynı şekilde baktığımız zaman altı yüz milyondan sekiz yüz milyona çıkmış arkadaşlar. iki bin yirmi iki iki bin otuz beş bir nokta F A O K beklentisi bir nokta bir milyardan bir nokta dokuz milyara çıkmış. Ben bunları niye anlattım? Bunların sizler için yani buradaki şeyleri tek tek okumak isterdim. Ama okuduğum zaman video çok sıkıcı olur ve çok uzun bir video olacağını düşündüm ve tahmin ettiğim için sizleri sıkmamak için bunların altını çizdim. Şimdi bu kadar yatırım harcamaları var. iki bin yirmi birde bir olan iki bin yirmi beş, iki bin yirmi birde iki bin yirmi iki iki bin otuz beş arasında bir olan iki bin yirmi beşte iki bin yirmi beş iki bin otuz beş arasında beş olmuş. Yani bunun daha da düşmesine lazımken daha da yükselmiş. Bunun yükselme sebebi Tüpraş'ın bir yatırım harcaması var. Bir Tüpraş'ın bir yatırım dönüşmesi var. Tüpraş'ın bir yeşil enerjiye dönüşmesi var. Tüpraş'ın gelecek son gelecek on yılda on beş yılda çok farklı şeyler yapılacağı var. Peki bir hisseyi on on beş yıl tutar mısınız, tutmaz mısınız? En büyük soru bu aslında. Bir hisseyi sen bizim Türkiye'de bir hisseyi sen bir ay iki ay tutamıyorsun. Sen bir adama on yıl nasıl tutturasın mesela? En büyük sorun bu. İşte ben burada biraz daha B E S'lerde, biraz da yatırım fonlarına yönelmek, yöneldiğiniz zaman daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü siz bir ay iki aylık bir hisse elinizde tutamıyorsanız zaten borsaya girmeyin. Yatırım fonlarını alın, alın unutun. Ve borsaya ihtiyacınız olan bir parayla girilmez arkadaşlar. Borsaya siz yatırım yapıyorsanız tasarruf ettiğiniz bir parayla girilir. Tüpraş'a baktığımız üzere bu kadar düşmüş, yüz yirmi dokuz T L'lere kadar gelmiş. Tüpraş'ın bu saatten sonra düşüp düşmeyeceğini bilebilir miyiz? Tabii ki bilemeyiz. Ama baktığımız zaman buralar ucuz mu? Ucuz. Bilançosu kötü mü? Kötü. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Bunu herkes kabul ediyor. Ama bilançonun düzelmeme ihtimali yok.
Bilanço düzelecek. Öyle ve böyle düzelecek. Şu anlık para politikası sıkıntıları var. Şu an TÜPRAŞ için konuşuyorum. Brent petrol sıkıntısı var. Şu anlık Ukrayna-Rusya sıkıntısı var. Şu anlık baktığımız zaman dünya ekonomisinde biraz kriz var. Dünya ekonomisinde herkes, yani Türkiye'de gidin düşün, Türkiye'de herkes tasarrufa gidiyorsa dünyada herkes tasarrufa gider. Türkiye kolay kolay tasarrufa gidecek bir ülke değil. İnsan olarak değiliz aslında. Ülkeyi değil, insan olarak değiliz. İnsan olarak tasarruf yapabilecek bir kapasitemiz yok. Ama baktığım üzere herkes öğrencisinden yaşlısına gencisine herkes tasarruf yapmaya gidiyor. Herkes biraz daha kısmayı, nasıl da kısarım, nasıl da bu parayı bu tarafa alırım, altına yatırırım, ne bileyim borsaya yatırırım diye düşünüyor. Çünkü baktığımız zaman bu kadar şeyler yaşanıyor. E, herkes, bütün dünya dolara karşı değer kazanıyor. Biz değer kaybediyoruz. Bizde de iç siyasi olaylar oluyor. Biz on yedi Mart olmasaydı mesela, on yedi Mart olmasa biz şu anlık belki on iki bin on üç binleri konuşacaktık. Ama maalesef oldu. Yani bunların olmama ihtimalini konuşursak çok şey çok şeye gideriz yani. Şu anlık güncel durumda bunlar var. Ve biz bunları değerlendirmek zorundayız. Biz bunlara bakmak zorundayız. TÜPRAŞ hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yani elimden gelenler bunlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım hakkınızda, aklınızda kalan TÜPRAŞ sorularını cevaplamışımdır. Cevaplamadığım bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.